Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Videomu geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimler açıklamayı ve bu yorum yapmayı unutmayın. Güzeller güzeli Ayça Şentura'nın Turan'ın tibiti fotoğrafları geldi arkadaşlar. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyen sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Biz videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.